Var.
Ateş var, yanıyor şu an.
Ateş.
Ateş var. Ve sırtım sırtım yanıyor valla.
Ateş.
Bu videoda ne yapacağız biliyorsunuz mu? Ne yaptıracaklar bana biliyorsunuz mu?
Ateşin üstünden atlayacağız.
Hayır, o değil. Keşke olsaydı. <laughs> Bu videoda arkadaşlar Amber çıkana kadar ateşin üstünde yürüyeceğim.
Oo.
Oo.
Ayakların yanacak. Bak yan tarafta deniz var, ha uşak çek. Arkadaşlar burada yandığı gibi Laz'ı direkt denize pompalayacağız.
Aynen, yandığım gibi aslında soyunup denize atlayabilirim. Gayet mantıklı.
Evet, evet mantıklı mantıklı.
Aynen mantıklı. Arkadaşlar bu tarz eğlence içeriklerini ne kadar beğendiğinizin farkındayım. Like'larınızı da atıyorsunuz. Bundan sonraki içerik eş içeriği. Eş çıkana kadar çöpe boğulacağım.
Be.
Aha.
Ya.
elli bin like'da bu gelecek arkadaşlar. Mutlaka like butonunu atmayı unutmayın.
Çökertin aga. O buton çekecekler.
Aynı zamanda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
Alttayım.
Hadi videoya geçelim. Köz olana kadar üstümü değiştirdim bu arada. Niye biliyor musun Batuhan?
Çok sıcak.
Hayır, daha yakışıklı olabilmek için.
Niye? Of erkek.
Çünkü bu erkeksi bir video ve erkeksi bir videoya erkeksi bir vücut gerekir.
Of. Bu videoyu çekmek yürek ister arkadaşlar.
Aynen. Gördüğünüz gibi közümüz oldu zaten.
Ve yaydık.
Evet, bildiğin duman çıkıyor. Gerçekten yanaşamıyorum şu anda, çok sıcak. Evet, ne kadar sıcak olduğunu şuradan anlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Oğlum ne yapıyorsun, terliğinle bastırma.
Aa, ayağım yandı.
Evet. Köz işte bu kadar sıcak. Duman alıyor, alev alıyor. Bitirecek beni bu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok tehlikeli bir şey yapacağız. Like'ınızı atmayı unutmayın. İlk kez böyle bir şey denenecek ve ben çok gerginim açıkçası, çok ciddiyim.
Laz, ben o kadar gerginim ki senin orada yürüyeceğin ihtimalim aklıma geldikçe gerçekten korkuyorum. İnşallah sana bir şey yok.
Ya yalandan numara yapma ya. <laughs> Bu var ya, az şerefsiz değil ha. Evet, elimde zaten gördüğünüz gibi Amber Ateş adlı bir hesap var. Ve bu hesapta bir tane karakter var ve Amber çıkarmaya çalışacağız. Ama şöyle bir detayımız var arkadaşlar.
Nasıl bir detay?
Çıplak ayakla yürümeyeceğim ben tabii ki.
Yani bir zahmet çıplak ayakla yürüme.
Çıplak ayakla yürürsek zaten arkadaşlar bir daha video çekemem. O kötü olur. Sen şunu tutar mısın?
Tabii ki tabii ki.
Evet.
Ali abi tabletin bakalım kaç dakikada alev alacak.
Hayır.
<laughs>
Vallahi sıcaklık geçirmiyor diyorlar bu botlar ama ne kadar doğru birazdan göreceğim. Hiç denemedim.
Buyur.
Pil gücü de az, yüzde beş. Ben bir an önce açmaya başlayayım. Şarjımız yanımızda yok. Evet, iki yüz yirmi dokuzluk bir paket alıyoruz ve aldık. Ben girmeye giriyorum o zaman.
Aha aldın. Mehmet açarken yürümeye başlaman lazım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah yürü bakalım.
Ben şimdi video boyunca bunun üstünde mi yürüyeceğim?
Arada çıkıp burada nefes alabiliyorsun tabii ki. Yanacaksın. Cehennemde yanacaksın Laz.
Oğlum çok gerginim ya. Ne, ne hissediyorum biliyor musun?
Hadi bakalım. Ne hissediyorsun?
Bir yandan açayım.
Aç bakalım.
Şuralara doğru bir sıcaklık var.
Ayağının altını kaldırsana bir.
Aya ayağımın, ayağımın altında ne var?
Bakalım. Oba hiçbir şey yok. Devam.
Hiçbir şey yok. Tamam.
Helal olsun be.
Allah'tan çok iyi bak. Bunlar çok iyiymiş ya. Çizmeler, çizmeler bayağı kurudu da.
Evet evet devam.
Aha!
Bir şey. Ne oldu?
Ulan ben bu arada közün üstündeyim.
Ember mi çıktı sandın?
Aha derken közün üstündeydim.
<laughs> Evet evet. Ember mi çıktı sandın?
Bel çıktı ya.
Bel çıktı. Ember çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Devam.
Evet.
Açmaya devam ediyorum şu anda. Ee, bakalım şu anda çıkmadı. Bir tane daha açıyoruz. Çıktı. Barley çıktı.
Barley çıktı. Barley çıktı.
Barley.
Arkadaşlar bu arada şu anda Brawl Stars Türkiye'nin en çılgın challenge'ını yapıyor. Çek bir etrafı. Çek bir çek. Konuklarımız da var burada. <laughs> Bizi izliyorlar arkadaşlar şu anda. Lan sen bu işi yapıyorsun. Ama yürü bak, zamandan kazanma. Közün üstüne.
Aynen aynen bir yandan şey yapıyorum.
Hadi yürü. Bir şey diyeyim mi? Şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorsun. Helal olsun sana. Evet.
Poco.
Çıktım. Arkadaşlar şu an... Aha. Rosa geldi.
Aha.
O konuşmuyor. Ben konuşayım onun yerine.
Aha iki. iki tane karakter birden geldi.
İki karakter birden mi geldi?
Aynen aynen iki tane geldi.
Tera geldi ve Rosa geldi arkadaşlar.
İki tane Tera ve Rosa.
Evet arkadaşlar şu anda gerçekten çok affedersiniz poposunun korkusuna adeta konuşamıyor.
<laughs>
Nutku tutuldu. Kenardan değil közden yürüyeceksin. <laughs> Közden yürü. Yürü közden yürü.
Tam üstünden mi?
Yürü közün ortasından. Hadi.
Hayır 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 dur.
Tuttum arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Hadi aç, ne geliyor?
<laughs> Oğlum yavaş yavaş ısınmaya başladı şu botların altı.
Isınır.
Cin geldi, neler geliyor lan?
Cin geldi. Oha arkadaşlar karakter kombosu yaptı. Ben çok yaklaşmıyorum.
Aynen.
Isı ayağıma vuruyor.
Epey karakter geldi bu arada. İki tane gizemli geldi, bir tane kromatik falan geldi.
Üstünden yandan değil yürü.
Üstünden Allah. Ben bir yandan hızlı açıyorum ki çabuk.
Arkadaşlar o kadar hızlı kutu açıyor ki size anlatamam.
Hızlı açmaya başladım ki karakter çıksın diye. Aha bu sefer de Sprout geldi.
Sprout geldi.
Yok Nani'ymiş, Nani'ymiş, Nani'ymiş aynen.
Nani mi?
Nani'ymiş.
Arkadaşlar Nani ile Sprout'u karıştırıyor işte şu anda.
Abi şu anda ne hissediyorum biliyor musun?
Ateş başına vurdu resmen.
Olay şu, ısır ge- geçirmez falan filan ama altı yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Isı.
Tutuşacak, ayağımı yakacak diye çok korkuyorum.
Hemen çıkarırız.
Cidden çok tehlikeli olmaya başladı için. Kiti de açıyorum, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Altı yazdı bir yandan.
Yürü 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 ortadan orta.
Daryl geldi, Daryl.
Hadi bakalım.
Kaçıncı karakter olduğunu hatırlamıyorum. Ben bu arada hızlı hızlı yapacağım şu andan itibaren. Frank geldi. Tamam.
Bir şey diyeceğim. E, Amber gelmezse ne olacak?
Sürekli karakter geliyor, sürekli. Oğlum o küpeyi ne yapacaksın sen? Aa.
<laughs> Ağlıyor bırakın.
Dalmış diyorum.
Açtı.
Ben o kadar hızlı açıyorum ki şu anda Batuhan.
Hiçbir şey gelmiyor.
Altı yazdı, altı yazdı, altı yazdı.
Aha geldi. Ne geldi?
Oha!
Byron.
Üçüncü, üçüncü gizemli.
Oha. Gizemli.
Üçüncü gizemli.
Byron geldi arkadaşlar. Evet.
İnanılmaz. Çok enteresan. Devam ediyor şu anda izlemek.
Bayağı. Devam et yürümeye.
Evet devam ediyoruz bakalım. Aha yedi yazdı lan. Yedi, yedi yazdı.
Ne geldi? <laughs> Düşecek.
Hayır. Oğlum tutuyorum bak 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 bak. Bak bak dumanları görüyor musun?
Evet evet.
Dumanı görüyor musun?
Evet.
Tütmeye başladım. Dur bir dakika.
Kaç oldu?
İçindeyken mi açacağım?
Evet içindeyken açacaksın.
Okey.
Yürürken aç, yürürken aç.
Yürürken açınca en azından... Aha! Ne geldi?
Yuh.
Bir tane daha kromatik geldi ve üstüne bir tane de destansı geldi. Oğlum hayatımdaki en şanslı hesap açılışı olabilir.
O Grif geldi.
Bir tek Amber gelmedi ya. Amber gelseydi biterdi video.
O da gelir, devam.
Devam ediyoruz abi.
Ve bu arada şarjım bitmek üzere benim. Devam ediyorum. Yine altı yazdı abi. Ve bu sefer Mortis.
Ne geldi?
Mortis.
Mortis. Aa, düşeceğim düşeceğim.
<laughs> Sabit kalıyorum ben ya sürekli.
Tut. Tut tut.
Mortis geldi. Mortis.
Mortis dördüncü gizemli.
Tam dört tane gizemli oldu aynen.
Evet abi dört tane gizem.
Aa yine altı yazdı oğlum, bu hesap nasıl bir...
Oha. Ve Edgar.
Lan! Ya tutma beni burada.
<laughs> Bayılıyorum.
Edgar. Lan. Alıyor musun ya şeyi, plastik kokusunu Sait?
Alıyorum.
Ben
Alıyorsun değil mi?
Yanma var bir.
de alıyorum bu arada.
Sen de almaya başladın.
Evet.
Çok ciddiyim.
Köpek uyuyamıyor.
Bunun altı yanmaya başladı artık. Sanırım şöyle, yani fazla uzun süre ısının üzerinde durduğun zaman e, ısı geçirmez olsa da yine geçirmeye başlıyor.
Ayağının altına bir bak. Bir bakabilir miyim? Kaldır.
Al bakalım.
Oba bir şey değil mi? Sıfır içeri erime ha. Helal olsun. Çok kaliteli bir botmuş.
Ama bayağı ısındı, bayağı ısındı.
Isınmıştır muhakkak.
Bitti şu anda. Bir tane de şey var ücretsiz. Onu da açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Kaç tane karakter çıktı biliyor musun?
Abi on sekiz mi?
on sekiz tane karakter çıktı ve iki tanesi kromatik, dört tanesi gizemli.
on sekiz karakter.
Kaç?
Bir sürü destansı.
Üç tanesi destansı. İnanılmaz.
dört destansı.
Evet.
Evet.
Ben daha bir şey yapamam abi.
Evet, Amber çıkmadı.
Amber çıkmadı. Yapacak bir şey yok.
Bir dahaki video. Bir daha ateşin üstünde yürür müsün Amber çıkana kadar?
<laughs> Ya hayır ya.
He neden?
Saçma.
<laughs>
Hayır hayır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimden geleni yaptım Amber çıksın diye. Bir sürü karakter çıkarttık ama Amber'ı çıkartamadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki video arkadaşlar eş çıkartana kadar çöpe gömüldüm videosu gelmesini istiyorsanız mutlaka elli bin like atmayı unutmayın. Ayrıca bu tarafta Mortis'in kılıcı içeriği var. Gerçekten muazzam bir içerik. Gerçekten tavsiye ederim. Burada da arkadaşlar yüz kat beton. Brawl Stars karakteri çıkartmak. Betonun içinden çıkartıyoruz yani. Gerçekten çok iyi.